Evet çocuklar, şimdi Mustafa Kemal'in milli mücadeleyi nasıl başlattığı, ilk önce hangi yollardan gittiği, bunu öğreneceğiz bu videoda. Mustafa Kemal'i hepimiz tanıyoruz. Onun başarılarını okuyoruz, öğreniyoruz, öğrenmeliyiz zaten. Evet, Mustafa Kemal Anadolu'nun işgaline hep çok üzüldü. En son İstanbul'un işgaliyle beraber gemileri İstanbul'u işgal ederken görünce e, halk da buna çok üzülmüştü ama Mustafa Kemal inancını, Türk halkına olan inancını hiç kaybetmedi. Gemileri gördüğünde geldikleri gibi giderler sözünü söylemiştir. Ama Mustafa Kemal mücadelenin İstanbul'dan değil Anadolu'dan yönetilmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu yüzden on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruyla birlikte Samsun'a ayak bastı. Biz Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak basışını Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı kabul ederiz. Yani on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul ediyoruz. Samsun'a geldikten sonra e, Samsun'un daha güvenli ilçesi olan Havza'ya geldi ve Havza'da bir genelge yayınladı. Bu genelgede halkın e, işgallere karşı tepki göstermesi gerektiğini, mitingler düzenlemesini, direniş göstermesi gerektiğini belirtti. E, buradaki amacı ise milli bilinci oluşturmaktı. Havza'dan sonra Amasya'ya geçti. Amasya'da üst düzey komutanlarla birlikte bir genelge yayınladı. Bu genelge bağımsızlığın, bu genelgede bağımsızlığın kaybolduğu, bağımsızlığı halkın mücadelesiyle elde edebilecekleri, halkın geleceğine yine halkın kendisinin karar vermesi gerektiğini belirtti. Amasya Genelgesi milli, e, milli mücadelenin ilk önemli adımıdır ve milli mücadelenin kararları Amasya Genelgesi'nde alınmıştır. Evet çocuklar, şimdi baştan bir şöyle geri alalım. Ee, Mustafa Kemal Çanakkale'de bir savaşa girmişti. Çanakkale Savaşı'na. Orada başarılar göstermişti. Sonra savaş bitti, İstanbul'a geldi. İstanbul'da düşman gemilerinin geldiğini görünce geldikleri gibi giderler demişti. Ee, ve savaşın e, İstanbul'dan değil, mücadelenin İstanbul'dan değil Anadolu'dan yönetilmesi gerektiğini düşünmüştü. Bu yüzden Bandırma vapuruna binip Samsun'a gelmişti. Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan Amasya'ya, Amasya'dansa Erzurum'a geldi. Erzurum'da başarılarıyla tanınan Mustafa Kemal büyük bir coşkuyla karşılandı.
Erzurum'da e, Karadeniz'den gelen ve Doğu Anadolu'dan gelen temsilcilerle birlikte bir kongre düzenledi. Biz bu kongreye Erzurum Kongresi diyoruz. Bu kongrede e, bu temsil heyeti kuruldu. Bu gelen temsilcilerle birlikte, Karadeniz'den gelen ve Doğu Anadolu'dan gelen temsilcilerle birlikte bir temsil heyeti kuruldu ve Mustafa Kemal bu temsil heyetinin başkanlığına getirildi. Erzurum Kongresi'nin maddelerini yazdım sizin için daha önce vakit kaybetmemek için. Erzurum Kongresi vatanın bir bütün olduğu, milli egemenliğin gerçekleşeceği, halkın her türlü yabancı müdahaleye karşı mücadele ederek tam bağımsız olacağını vurguladı. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar bunlardı. Ve daha sonra Anadolu'dan gelecek olan temsilcilerle birlikte yeni bir kongre düzenlemek için Sivas'a geçti dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda. Ee, Sivas'a gelen temsilciler de e, Anadolu'yu temsil ediyorlardı ve bu kararları aldılar. Vatan topraklarının birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğu, düşman askerlerinin yurttan atılacağı, tam bağımsızlığın sağlanacağı kararları alındı ve bu kararlar misak-ı milli kararları olarak Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından da kabul edildi. Ee, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi. Burada Erzurum Kongresi, burada da Sivas Kongresi. Evet. Misak-ı Milli kararları olarak Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından kabul edildi. Kongredeki e, temsil heyeti artık tüm yurdu temsil eden hale getirildi. Anadolu'daki cemiyetler birleştirildi. Sivas Kongresi artık mücadeleyi tek elden yürütebilmeyi sağladı. Bu kongreler sayesinde Mustafa Kemal yapılan milli mücadelenin lideri olabildi. E, temsil heyeti yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya geldi tüm üyeleriyle birlikte. Artık mücadele Ankara'dan yönetilecekti. Bu sırada on altı Mart bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Devleti Devleti'nin meclisi dağıtıldı. Bunun üzerine Ankara'da yeni bir meclis kuruldu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Kuvayi Milli, Kuvayi Milliye Birlikleri birleştirildi, düzenlendi ve yeni bir Türk ordusu oluşturuldu.
on Ağustos bin dokuz yüz yirmide ise Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri'nin baskılarına dayanamayıp Serv Anlaşması'nı imzaladı. Serv Anlaşması çok ağır maddelere sahipti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Serv Anlaşması'nı tanımadı. Yani kabul etmedi. Evet çocuklar, Mustafa Kemal'in e, milli mücadelenin başlangıcında yaptığı e, bütün e, hareketler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cepheler için yeni bir videoda görüşmek üzere.